Evet, herkese merhaba. <laughs> otuz altı haftalık hamile günlüğümü çekiyorum şu anda. Öncelikle tabii ki göbeğimi göstereceğim. Göbeğim kocaman oldu. <laughs> Şöyle yapayım da biraz daha zayıf mı gözükeyim bilmiyorum. Artık yerlere göklere <laughs> sığamaz bir durumdayım ben. <laughs> Dün bayağı bir sancım oldu. Dedim herhalde doğuracağım ben erkenden. O yüzden yani haftada bir bile olsa vlog çekeyim ama bu göbeği bir daha görebileceğim mi bilmiyorum. Sanki her an doğuracakmışım gibi geliyor, korkuyorum. Bakalım artık ne zaman kısmet, o zaman doğuracağız. Evet, eee, nasıl geçti? Bu geçtiğimiz hafta hafif hafif sancılarım var zaten. Bu şekilde haftayı atlattık. Dinlenince geçiyor Allah'tan. Bir gece sadece çok sancım oldu, uyuyamadım. Ama gündüz istirahat ettim ve geçti, devam etmedi. Demek ki doğum sancısı değilmiş dedim. Yani insan ne kadar bilse bile korkuyor. Erken doğurmak istemiyorsun. Küvez müvez hikayesini yaşamak istemiyorum açıkçası. Sağlıklı bir şekilde kucağıma alayım istiyorum bebeği. Bu yüzden e, dikkat ediyorum kendime, <laughs> dinlenmeme. Evet. Ben e, gebeliğim boyunca e, kaç kilo aldım? Ona gelelim. E, gebeliğe başladığımda elli bir kiloydum. Daha sonra bu kilo ilk aylarda arttı. Yani beş aylık gebeyken altı kilo civarında kilo almıştım. Sonra kilo almam yavaşladı. Hatta şu anda durdu. Ee, aç karnına tartıldığım zaman elli dokuz geliyorum. Tok karnına altmış geliyorum. <laughs> Yani toplam sekiz dokuz kilo bir şey aldım. otuz altı haftalığım aslında çok aldım. Ama gebeliğin en başına döndüğüm zaman o dönemlerde gerçekten kilo almıştım. Yani nasıl oldu anlamadım. Muhtemelen şey, e, konstipasyon falan etkiliyor bu durumu tabii. O tartıdaki oynamaları bence kesinlikle konstipasyon yaptı. Yani aldığım şey benim yağ değildi. Tamamen konstipasyondan kaynaklanan bir kilo alma durumu söz konusu. Yani, e, bu kilolar gidecek diye <laughs> düşünüyorum. <laughs> Tabii eski halime göre şu anda kendimi ekranda gördüğüm zaman bile ya diyorum neydim ne oldum falan böyle <laughs> bir acayip durumlar yani. E, daha sonra nasıl geçti? Bu otuz altı haftalık süreç boyunca yani bir gebenin yaşayabileceği bütün olumsuzlukları yaşamışımdır diye düşünüyorum.
Çünkü ilk gebeliğim çok rahattı. Sadece otuz haftayken E D T olmuştum. Yatmak zorunda kalmıştım. İstirahatle geçirmiştim. Ama bu gebelikte en başında bir bulantı yaşadım. İnanılmaz ileri derecede bence konstipasyon yaşadım. Daha sonra kaşıntı problemi. Çok kaşındım. Kaşınmaktan gecelerce uyuyamadım. Devamlı susamaktan geceleri uyku uyuyamadım. Saat başı uyanıp uyanıp su içtim. Tuvalete gittim. Su içtim, tuvalete gittim. Böyle huzursuz, uykusuz bir gebelik geçiriyorum. <laughs> Bakalım yani bu da geçecek. Zaten yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Ee, bu şekilde otuz altı haftaya kadar ilerlettik. Haftaya doktor kontrolüm var. otuz yedi haftalık olduğum gün, cuma günü. Gene doktor kontrolüm olacak. Kontrolde bakalım doktor ne diyecek? O vakte kadar doğuracak mıyım? Hiçbir fikrim yok. Heyecanla bekliyorum. <laughs> Evet. Bugünlük benden bu kadar. Ee, otuz altı haftayı da atlamamış olduğum için mutluyum. Şöyle bir tekrar kendimi göstereyim ben. <laughs> Koca göbeğimle. İşte ben. <laughs>